RoTaMıZ uMuT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rotamız ve yolculuğumuz özlüyor mu? Pişman mı? Amacı ne? Duygu ve düşünceleri ne? Bunların cevabını alacağımız güncel bir açılım olacak. Lütfen odaklanın, niyetlerinizi alın. Ben de kolektif adına zamansız zamana farkındalığı yüksek, şifası bol bir açılım olmasına niyet ediyorum. Ve anda kişinin sizinle ilgili enerjileriyle açılıma başlıyorum. Hadi bakalım. Anahtar, kumrular, ay, kese ve şarap. Evet, sizin eskimeyen bir şarap olduğunuzu düşünen enerjileri var. Bir yol arayışında, bir çözüm yolu arayışında ilişkinizle ilgili belirsizlikleri, korkuları, kaygıları, endişeleri var kişinin kendi kendine iç dünyasında yarattığı. Sadece korkularla, endişelerle, işte o kaybetme korkusuyla yaşadığı ancak hareket etmediği bir dönemde olduğunu söylüyor. Evet, kumrular gibi tekrar birbirinize çok yakışacak. İçinde ihanetin, yalanın olmadığı harika bir ilişki yaşamak için yollar aradığını söylüyor ve değeriniz kişinin gözünde şu anda çok fazla yüksek. Evet, kuş beyinli diye hakaret ederiz değil mi karşımızdaki kişiye? Ancak gördüğünüz gibi kumrular bile eşini aldatmıyor, eşine ihanet etmiyor. Eşinden başka hiç kimseyi eş olarak görmüyor. Ve biri öldüğünde diğeri başında ağlayarak öldüğü söylenir. Evet, bunun gibi bir ilişki yaşamak istediğini, çünkü artık o değeri anladığını, ilişkinizin üstünden bu belirsizliklerin, bu korkuların kalkması gerektiğini söyledi ve bunun içinde çeşitli yol arayışları, çözüm arayışları ürettiğini söylüyor. Size karşı değeri ve tutkusu da oldukça aktif kişinin. Evet, devam edelim enerjilerle. Belki ilişkiniz boyunca size sadık biri olmadı ya da sizin istediğiniz bir ilişki tipine yönelmedi ya da sizi devamlı erteledi, öncelik vermedi, işte sorumluluklarından kaçtı. İşte bununla ilgili şu anda kaybetme korkusu yaşadığını söylüyor. Evet, ben ona değer veriyorum ve şu anda onun değeri daha iyi anladığım bir dönemde diyor. Özlem ve arzulama.
Tutkusu aktifti zaten, değil mi? Kontrolü ele alma. Tutku ve ihtiras. Basiretsizlik. Kayıp ve bitiş. Evet, ilişkide kendine odaklı hareketler etmiş olabilir. Kendine odaklı hareketler sonucunda işte elinin kolunun bağlı olduğunu, hareketlerinin kısıtlandığını ve bu yüzden de düşünemediğini, olgun karar veremediğini, yarına ait işte düşüncelerini kontrol edemediği için kayıp ve bitiş yaşanmış. Şu anda bu kontrolü ele almak istiyor çünkü sizi çok özlemiş. Tensel olarak arzuladığı, size değer verdiği, tutku ve ihtiras olarak da size karşı çok fazla yükselmiş birisi var. Bu kayıp ve bitişin kendi hatası, kendi basiretsizliği olduğunun farkında kişi. Dediğim gibi ilişki boyunca size sadakat yönünde ya da işte yalandı, araya farklı kişileri sokmaydı. İlişkinize ve kişiye göre şekillendirin lütfen. Bu konuda işte kendine, iradesine hakim olamamış, o konuda basiretsizlik yaşamış, yarınını düşünememiş. Şu anda da sizin kaybınızı, gidişinizi, bitişinizi acı ve korkuyla içinde yaşayan birisi var. Ve bununla ilgili de çözüm yolları aradığını söylüyor. Kişi iradesi zayıf bir kişi olabilir. Tutkuları çok had safhada, tutkuyla hareket eden birisi olabilir. Bununla ilgili de araya ayrılık ve bitiş girdiğini söylüyor. Kalif, Ariman. Bakın burada da tutku çıktı. Neden? Çünkü Turan. Yani dizginlenmesi zor bir insandan bahsediyor. Mida. Ve dört dörtlük. Evet, Turan ve Mida. Evet, bir sadakatsizlik, bir ihanet kesinlikle var. Çünkü kişiyi dizginleyemediğiniz, otoriteci ve kuralcı yapısıyla, yani devamlı boyun eğdiğiniz, aşka düşkün bir çapkın var karşınızda. Evet, bu ayrılığın gerçekliğiyle şu anda yüzleşmiş. Evet, sizinle yaşadığının dört dörtlük bir aşk olduğunu ve size karşı duygularının, tutkularının hala devam ettiğini ve yandığını söylüyor. Şarap çıktı, özlem, arzulama, tutku ve ihtiras çıktı.
Bakın farklı destelerden aldığımız halde değil mi? Kişi tutkularıyla, yani aşk adamı, aşka düşkün, çapkın birisi. Sizde heyecanını ve hevesini kaybetmiş, o tutkusunu ve aşkını farklı kişilerde aramış olabilirsiniz. Siz de bu durum karşısında aldatıldığınızı hemen anlamış, kıskançlık yaparak işte onun üzerine hakimiyet kurmuş olabilirsiniz. Kişinin sizi dinlediğini anladığınız, yakaladığınız an eski defterleri açmış, eteğinizdeki tüm taşları dökmüş olabilirsiniz. Ben de aynısını yapacağım gibi tehdit ve kısas içerisinde davranmış, kişinin hatasını anlamasını ya da bu şekilde cezalandıracağınızı ya da bu şekilde terbiye edeceğinizi düşünmüş olabilirsiniz. Onun özel eşyalarını, telefonlarını, maillerini, işte sosyal hesaplarını karıştırmış. Bu da kişide tedirginlik, işte gerginlik ve sizin yanınızda huzursuzluk yaratmış olabilir. Şüphe duyduğunuz bir konuyu yakalama çabasına girmiş olabilirsiniz. Yani bunu kişiye sürekli anımsatmış, yakaladığınız bir olayı devamlı öne sürmüş olabilirsiniz. Affetmişsinizdir, kabullenmişsinizdir ama her kavgada bunu kişinin önüne sunmuş olabilirsiniz. Çünkü kişi yılan birisi değil. Yani sizin çenenizde düzelecek, terbiye olacak ya da cezalandırıldığını hissedecek biri değil. Kişi tutkusuna, heyecanına çok fazla düşkün birisi. Aynı zamanda otoriter, aynı zamanda sizin üstünüze baskı kurmaya çalışan biri. Aynı şekilde siz de kişinin üstüne baskı kuruyorsunuz. Ne oluyor? İlişki sağlıklı olmaktan çıkıyor. Çıkmaz sokağa dönüyor değil mi? Aynı bunun şekilde. Ama kişi şu anda belki o zamanlar hissetmediği size karşı aşkı, tutkuyu, duyguyu hepsini hissettiği ve dört dörtlük bir insan olduğunuzu düşündüğü enerjilerde. Evet, geçmişte çok fazla hata yapmış ve bu hatalara karşı bir kayıp bitiş yaşanmış. Şu anda size karşı özlemi, arzusu, tutkusu her şekilde olmasına rağmen basiretsizliğinden dolayı kendi içinde yaşadığı o azapla birlikte kontrolü ele alıp çözüm yolları arama peşinde kişi. Evet, devam edelim. Pişman mı demiştik? Zaten sorunun cevabını enerjilerden aldık. Özlüyor mu dedik? Onun cevabını da aldık. Amacı ne dedik? Onun cevabını da aldık. Enerjilerden hepsini aldık. Detay alalım bakalım amacı ne?
Tılsım dörtlüsü, kılıç dokuzlusu, dünya, ölüm ve tılsım ası. Evet, kişi değişip dönüşmesi gerektiğinin farkında. Amacı bu. Evet, ben tutkularımın ve heyecanımın peşine giden birisiyim. Size karşı duygu, düşünce olarak çok cimri davranmış olabilir. Dediğim gibi kendi dünyevi zevklerine öncelik vermiş, sizi her şekilde maddi manevi ertelemiş olabilir. Sizi görmezden gelmiş olabilir bu kişi. Onun vicdan azabını çok yaşıyor. Neden? Çünkü bırakması gereken durumlar var. Değişip dönüşmesi gereken durumlar var. O durumları bırakmadan tekrar sizinle bir araya gelmenin mümkün olmadığını söylüyor. Bakın burada bir bitiş kesinlikle var. Bu ilişkinizin bitmesi gibi kişinin kendi huyları olabilir. Bağımlılıkları olabilir. Eğer bu bağımlılıklarından çıkamazsa, ki tutku ve duygu peşinde koşan bir çapkın olduğunu söylemiştik zaten. Belki de cinsel fantezileri var. Belki alkol, belki kumar, belki ilişkinizi kötüye düşürecek çok fazla bağımlılığı var. Bunları bırakması gerektiğinin farkında. Artık doğru yola girmenin peşinde. Neden? Çünkü sizinle o birliği kurmak istiyor. Tekrar bir araya gelmek istiyor. Tekrar tamamlanmak istiyor. Amacında bu var. Ama ben bu dönüşümü yaşamadan bu birliği tekrar bir araya getiremem. İlk önce içimdeki o canavarı öldürmeliyim diyor. Bağımlı olduğu her neyse. Kişi yalana da bağımlı olabilir. İşte sosyal medyaya bağımlı olabilir. Lütfen hikayenize göre, kişiye göre şekillendirin. Evet, ancak bu şekilde size gelip somut bir teklifte bulunacak sizin istediğiniz gibi. Çünkü bu zamana kadar kişi hep size ne yapmış? Eksik davranmış. Sorumluluklarından kaçmış, sizi düşünmemiş, sizi göz ardı etmiş, sizi hep geride bırakmış, ertelemiş. Sizi görmezden gelmiş. Var mı daha ötesi? Hayır. Neden? Çünkü kişi tutku, ihtiras, aşk, heyecan, heves peşinde koşan birisi.
Bununla birlikte de işte o kayıp ve bitiş ve tekrar tamamlanma isteği, o tamamlanmayla beraber de bir dönüşüm, değişim isteği gelmiş. Ölüm kartı güzel bir karttır arkadaşlar. Yani görüldüğü gibi, ismi gibi soğuk değildir. Nedir? Ya senin kendinde öldürmen gereken bir şey var. Bu bağımlılıkların da olabilir. Evet, ilişkin de olabilir. Ama şu açılımda kesinlikle bağımlılıklarından bahsediyor. Bunu öldürmezsen bu güneşe ulaşamazsın. Bakın burada bir kral, bir din adamı ve bir çocuk ve bir kız var. Birisi ölmüş, kral ölmüş. Çocuk için aydınlanmış insanlar, yani değişimden dönüşümden korkmayan, bunu cesaretle yapabilen, ne istediğini bilen birisi. Bakın burada bir din adamı dua ediyor. Yani din adamı olduğu için ölümün ona dokunmayacağını, yani değişim, dönüşüm ya da bitişin ona dokunmayacağını söyler. Buradaki genç kız ise ölümden devamlı kaçar. Başını sola çevirmiştir. Ne yaparsanız yapın, o değişim ve dönüşüm er ya da geç sizi bulacak. Tıpkı ölümün sizi bulduğu gibi. Kaçış yok. Siz de bu zamana kadar değişip dönüşmek istememiş olabilirsiniz. İlişkinize sıkıca tutunmuş olabilirsiniz. Kişinin size yaptığı saygısızlıklara rağmen bu ilişkiyi devam ettirmiş, sadece laf sözle kişiyi cezalandırdığınızı düşünmüş olabilirsiniz. Bırakıp gitmemişsinizdir. Çünkü değişim ve dönüşüme kapalısınızdır. İşte kişi de bunun farkına. Evet, ben gideceğim, tekrar bir tamamlanma istiyorum. Ama ona, onun istediği gibi gidebilmem için kesinlikle bırakmam gereken durumlar var dediği enerjilerde amacında. Evet, bu belirsizlik, bu korkular, işte sizi kaybetme korkusu bir taraftan, kendi bağımlılıklarını bir kenara atması ayrı bir taraftan kişinin ne yapmış, dengesini bozmuş olabilir. Şu anda onun için acı çekiyor. Bakın uykusuz geceler, kabuslar. Ya ben onunla çok güzel bir çifttim. Çok güzel anlaşıyorduk. Çok güzel de anlaşabileceğim biriydi. Beni belki de onun gibi kimse sevemez. Onun gibi bana kimse sadık olamaz. Ya da onun gibi kimse benim hatalarıma rağmen beni kabul edemez diye şu anda kendi kendine hayıflandığı durumlar olabilir kişinin. Amacı nedir? Amacı tekrar sizinle bir birlik sağlamak, tekrar bir araya gelmek arkadaşlar. Ancak bunun içinde bırakması gereken durumlar olduğunun farkında.
O durumları bırakmadan size somut bir adımla gelemeyeceğinin ve sizin de buna inanmayacağınızın farkında olan birisi var. Bu durumda da kontrolü ele almış olabilir. Bu durumda da bir şeyler yapmış ve çözüm arayışları içerisine girmiş olabilir. Evet, devam edelim. Pişman mısın? Ki pişmanlığı da defalarca verdi değil mi? Değnek onlusu, tılsım ikilisi, kupa ikilisi, Azize. Bu kişiyle evli olma ihtimaliniz çok fazla arkadaşlar. Ve kılıç ası. Pişman mısın? Tabii ki pişmanım. O benim ruh ikizim. O benim değer yarım. O benim her şeyim dediği enerjiler var arkadaşlar. Kişi bulunduğu ortamda dikkat çekmeyi seven, lider olmayı seven biri olabilir. Konunun önemi olmadan her alanda ustalık taslamak gibi kompleksleri olabilir. İşte geçen gün sporda 300 kilo kaldırdım. Halı saha maçında 98 gol attım. Ya da yengenizi ya da eniştenizi 65 kişiyle aldattım, ruhu bile duymadı gibi aşağılık ve ucuz birisi olabilir arkadaşlar. Üzgünüm. Yani size karşı hevesi ve heyecanı kalmamış ama duygularından da emin olmadığı için kaybetmek istememiş ya da umduğunu bulamazsa tekrar size dönmek üzere sizi hep cepte koymuş birisi olabilir. İşte sen kal cepte, ben heyecanımı ve hevesimi başka enerjilerde alayım, olmadı mı sana geri dönerim diyen birisi olabilir. Bu tipler ilişki neden heyecanını kaybetti diye düşünmezler. Suçu sizde bulurlar arkadaşlar. Yani o heyecanı tekrar kazanmak için sizinle beraber çözümler üreteceklerine o heyecanı ve hevesi ne yaparlar? Başka kişilerde ararlar. Çünkü kişinin tutku ve ihtirası çok fazla birisidir. Yani önlenemez bir tutku ve çapkınlık vardır bu kişide. Heyecan mı arıyorsun? Git işini değiştir, git bir hobi edin ya da yamaç paraşütü falan yap, değil mi? Aldatma da nedir? Aldatacağın kişiyle neden berabersin? Bunu düşünmezler. Bu kadar ucuz ve basit insanlardır. Üzgünüm bunu söylediğim için. Bu ilişkide çok yorulmuşsunuz. Hep bir iki arada bir derede kalmışsınız. Hep idare edilmişsiniz.
Kişi laflarıyla, sözleriyle her zaman sizi ikna etmeyi başarmış ve bu işi bu zamana kadar bu çarkı bu şekilde çevirmiş. Sizi de cepte tutmuş, başka durumları da çevirmiş. Ama ne olmuş? Büyük bir yıkım yaşamış ve şu anda yaptıklarına inanın çok pişman. Çünkü siz bu insanı devamlı kabul etmişsiniz. Bakın zıtlıklar çok fazla. Aranızda fena halde zıtlıklar var. Siz bu zıtlıklara bile uyum sağlamış, uyum göstermişsiniz. Yani o benim karakterime ters, yapmam deyip onun karakterini de kabul etmişsiniz. Tek başınıza ama sabretmiş ve sessizce beklemişsiniz. Şu anda da hiç hareket etmiyorsunuz. Sessizce bekliyorsunuz. Ama olanları da görüyorsunuz. Bazen film şeridi gibi bakın akaşik sistem denir ona. Hani oluyor mu size de böyle çok canınız acıdığında ya da işte bir düştüğünüzde, bir ölüm korkusu yaşadığınızda hayatınız film şeridi gibi gözünüzün önünden geçer. İşte siz de şu anda ilişkiniz bir ölüm film şeridi gibi gözünüzden geçiyor olabilir. Kişinin tuttuğu kutuda akaşik sisteme dair bu evrenin kayıt ettiği durumlar var arkadaşlar. Gözünüzün önünden bu durumlar geçiyor olabilir. Çok keskin ve net bir karar vermiş ve kişinin canını çok acıtmış olabilirsiniz. Beklemediği, sizden hiç ummadığı bir karar vermiş olabilirsiniz. Yeter ya, seninle mi uğraşacağım? Senin ucuz aşağılık hareketlerine nereye kadar tahammül ederim diye birdenbire kesmiş olabilirsiniz ilişkinizi. Ve diyor ki şu anda o beni bekledi. O sezdi zaten. Benim yaptığım her şeyi görmese bile sezdi. O benim ruh eşim. Ben onu hep idare ettim ve onu çok yordum. Evet, ilişkinizin bütün yükünü siz taşımış olabilirsiniz. Çok pişman arkadaşlar. Bu kişi size yaşattıklarından ötürü çok pişman. Kişiye duyduğunuz sevgi, kendinize duyduğunuz saygının maalesef önüne geçmiş. Şu anda geriye baktığınızda olmaması gereken ne çok şey yaşadım ya diyor olabilirsiniz. O film şeridi gibi ilişkide yaşadığınız, değersizleştirildiğiniz, saygısızlığa uğradığınız, hakarete uğradığınız ya da seçenek haline geldiğiniz ne çok durumlar karşısında sessiz kalmış ve kişiyi sevdiğiniz için kendi öz değerinizden ve öz saygınızdan düşürmüş olduğunuzu şu anda anlamış olabilirsiniz. Evet, kişi pişman mı? Hem de ne kadar pişman. Ne diyoruz? Beter olsun diyoruz.
Evet. Özledi mi? Bir de ona bakalım. Kader çarkı. Denge. Kupa dörtlüsü. Kılıç altılısı. Ve kupa kraliçesi. Ben seni koşulsuz sevdim be adam. Bunları hak etmedim. Hak etmediğim şeyler gördüm. Hak etmediğim şeyler yaşadım. Ve şu anda da arkamı döndüm ve gidiyorum diyorsunuz. Kişiyi pişmanlıklarıyla bırakıp. Evet, kader çarkı sistemde arkadaşlar. Bununla ilgili gördüğüm bir karikatürü anlatmak istiyorum size. Üstünde duran bir kral çizilmiş ve hüküm sürüyorum diyor. Yanındaki baloncukta. Evet, aşağıya düşen bir kral çizilmiş, hüküm sürdüm diyor. Üzgün, ağlayarak ve yukarıya çıkan bir kral resmedilmiş, hüküm süreceğim diyor. Evet, şu anda siz hüküm süreceksiniz. O zirveden aşağıya düşmüş, siz zirveye çıkıyorsunuz. Eden bulur. Ne ekersen onu biçersin. Kişi ektiğinin biçtiğini farkında. Size yaşattıkları her şeyi kendisinin yaşayacağının farkında. Biz buna ne diyoruz? Eden bulur. Yabancılar, işte Budistler ne diyor? Karma. Şu anda karmasını yaşadığı durumda kişi arkadaşlar. Neden? Çünkü ilişkinizde o dengeyi sağlayamadığı için. Gördünüz değil mi? O dengeyi sağlayamamış. Ne yapmış? Hep bir idare etme söz konusu. Dengesiz birisi. Sizi ne yapmış? Hep ertelemiş. Hep arkaya atmış değil mi? Bununla ilgili şu anda çok fazla kaygı, işte o benim hayatımın hediyesiydi. O benim canımdı. O bana Allah'ın bir lütfuydu. Ben onu ne yaptım? Görmezden geldim. Ne yaptım? Başka kişilere yöneldim dediği ve bu durumdan da sizin gittiğinizi söylediği enerjilerde özlüyor mu? Evet arkadaşlar, o beni koşulsuz sevdi. O beni anaç gibi sevdi, annem gibi sevdi.
Ben onun gibi seven birisini nereden bulacağım? Zaten cepte olduğunuz konu da buydu. Evet, size karşı heyecanı ve hevesi bitmişti. Ama sizin ona sahip olmanız, onu çok seviyor olmanız, onu her hatasında affediyor olmanız kişinin sizi cepte koymasına ve kendi heyecanını ve hevesini dışarıda aramasına yol açmış arkadaşlar. Sizi özlüyormu? Çok özlüyor. Çok pişman ve amacında da bu değişimi, dönüşümü, bırakması gerekenleri bırakıp tekrar sizinle bir araya gelmek ve bununla ilgili de çözüm arayışında olduğunu söyledi. Enerjileri var arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız böyleydi. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.